Son 60 yıl içerisinde Somali tarihinde hiç görmediği bir kuraklığı, aynı zamanda gıdayla alakalı bir gıdasızlık problemi yaşıyor. Özellikle 2011 yılının Mart ayında kuraklık kendisini göstermeye başladı. Bölgedeki arkadaşlarımızla beraber bir etüt çalışması yapılarak bize rapor takdim edildi bu hususta. Kuraklıkla alakalı son 60 yılın en büyük problemini yaşadığına dair Mayıs ayı içerisinde ilk olarak İHH İnsani Yardım Vakfı gıda dağıtımı projesi başlatarak bölgedeki açlıktan ölen insanların hayatına bir nebze de olsa katkı sağlamak amacıyla böyle bir çalışmayı başlattık. <clears throat> Gelen raporlar arasında kuraklık nedeniyle her geçen gün insanların hayatını kaybettiği tehdidi yine gelen raporlar arasında olması münasebetiyle tekrar ikinci bir çalışma başlatarak vakfımız bünyesinde dış ilişkiler biriminden oluşan, acil yardım departmanımızdan oluşan ve iki tane de projeye asiste edilmesi anlamında toplamda 4 arkadaşımızla beraber Somali'nin başkenti Mogadişu'ya bugün itibariyle yola çıkıyoruz. Projemizi bölgedeki partnerimiz Zemzem Kurumu ile beraber yapmayı düşünüyoruz. Bugün gelinen nokta hakikaten çok üzücü, insani dram, trajedi anlamında büyük bir problem yaşanmakta. Mesele sadece Somali içerisinde değil, aynı zamanda ülke içerisindeki daha rahat bölgelere göçler büyük bir problem. Bununla beraber Somali'ye sınır olan Kenya gibi, Etiyopya gibi ülkelere de çok ciddi anlamda bir mülteci problemi ortaya çıkmış durumda. <clears throat> Bunların en başında Kenya geliyor. Kenya'nın başkenti Nairobi'ye yaklaşık 6 saat kadar uzaklıkta bulunan Garissa bölgesinde Dadaab kampında, aynı zamanda bu kamp bir yönüyle de Somali'ye sınır. Her geçen gün sayısı artan bir mülteci probleminden de bahsedebiliriz. Günlük olarak 1000 kişi, 1000 ile 1500 kişi arasında bir göç alıyor bu kamp. Yine burada da aynı şekilde ciddi bir insani yardım krizi yaşanıyor ve biz bu her iki bölgede de hem Somali'nin içerisinde Aşağı Şabelle, Orta Şabelle ve Benadir bölgesini de baz alarak hem Somali içerisinde göç eden insan, göç yaşayan, hayatı tehdit altında olan insanlara bir insani yardım kapsamında öncelikle insanlar açlıktan öldüğü için bir gıda <clears throat> programı başlatmak istiyoruz ve onunla beraber sağlık anlamında da bir çalışma yine planlarımız altında. İlk olarak bu çalışmayı yürüttükten sonra Kenya'daki Dadaab mülteci kampına da gidip yine burada insani yardım programını gerçekleştirmeyi planlıyoruz.